Benimki bir sayfaymış. <laughs> Beni kandırmışlar.
Evet, hayırlı olsun tekrar. Tabii bildiğiniz gibi dünya aslında üç dört aydır e, günlük normal yapması gereken faaliyetlerden uzak kaldı. Hepimiz de bu, e, bu faaliyetlerden uzak kaldık. E, basketbol ligimiz biliyorsunuz geçen sezon tamamlanamadı, yarıda kaldı. Oyuncularımız antrenman yapma şansını bulamadılar veya çok az buldular. Bizler e, faaliyetlerimizi veya çalışmalarımızı evden yapmak durumunda veya farklı yerlerden yapmak durumunda kaldık. Ama hayatın doğal akışı içerisinde hayat biliyorsunuz devam ediyor. Dolayısıyla bir sonraki sezonun hazırlıklarına da e, tabii ki başlamak durumundaydık ve başladık da. E, bu hastalıkla beraber tabii dünyanın değişen e, şartları, ekonomik koşulları da dikkate aldığınızda bizim için yeni sezon için ilk hedefimiz e, mevcut Türk kadromuzu korumaktı. E, bunu da gördüğünüz gibi veya bildiğiniz gibi büyük oranda e, başardık. E, bizim için e, oyuncularımız, Türk oyuncularımızın e, geçmiş sezonlarda gö- gösterdiği performans, önümüzdeki sezonlarda göstereceğimiz performans açısından çok önemliydi.
Hani kimilerine göre belki kısa bir süre, belki uzun bir süre olarak görülebilir. Ya bence kısa bir süre. E, bu kısa süre içerisinde gerçekten Darüşşafaka hayatımın çok önemli bir parçası oldu. E, gerçekten burada dolu dolu iki sene geçirdim. Ve birlikteliğimiz hani önümüzdeki sezonda devam edeceği için gerçekten çok mutluyum. E, Darüşşafaka benim için gerçekten bir aile gibi. E, geçen sezon e, pandemiden dolayı e, yarım kalan bir se- sezon bizim için iyi geçiyordu. Ben- Benim düşüncem hani iyi geçirdiğimiz yönündeydi. E, yarıda kaldı ama e, sağlıklı olup e, ligin devamını, yani ligin başlangıcını başlayıp devamını da oynayabilirsek bu sene de iyi işler yapabileceğimizi düşünüyorum.
Öncelikle kısa bir teşekkürle başlamak istiyorum. Bildiğiniz üzere çok uzun süredir buradayım. Önce iki bin beş yılında Darüşşafaka Eğitim Kurumlarına gelmemle bu bütün hikayem başlamıştı. Ve şu anda iki bin yirmi yılındayız. Hakikaten uzun bir süre geçirdim ve bu süre boyunca bana destek olan, yani desteğini hiçbir zaman benden esirgemeyen birçok insan olmuştur. Bu vesileyle de onlara bir teşekkür etmek istiyorum. Kulüpteki bütün çalışanlarımıza, Darüşşafaka'daki kardeşlerime, abilerime, öğretmenlerime, yönetim kurulunda olan herkese bir teşekkürü borç bilirim. Yani onlar sayesinde bugüne kadar burada kaldığımı düşünüyorum. Onların destekleri benim için çok önemliydi.
Ve Darüşşafaka'da bu sene de sözleşmemi uzattım. Ahmet abinin de bahsettiği gibi hani bizim için oyuncular olarak da geçen seneki o Türk kadrosunu korumak hepimiz için önemliydi. Çünkü artık uzun süredir birlikte oynadığımız için birbirimize alıştığımızı düşünüyorum ve geçen sene de bunun meyvelerini yavaş yavaş almaya başlamıştık. Daha iki sezon önceki EuroLeague sezonuyla başlayan bu, bu süreç, yani umuyorum ki ilerleyen sürelerde daha da iyi olacaktır bizim için. Çünkü yani bu başarılı olabilmemiz için takımın kimyası, işte ortamı, arkadaşlığı, işte iyi, yani iyi ve huzurlu bir ortam yakaladığımızı düşünüyorum. Bunun da korunduğu için herkese teşekkür ediyorum, yani oyunculardan yönetime. Dediğim gibi basketbol oynamayı da çok özledik. Hem oynamayı hem izlemeyi. Çünkü bizim için de çok daha önce yaşamadığımız ve yaşanmayan bir tecrübe oldu bizim için de. Umuyorum ki bu sezonu sağlıklı bir şekilde hem Türkiye Basketbol Ligi'ni hem de Şampiyonlar Ligi'nin ikisinde bir arada basketbol oynayabileceğimiz bir sezon olur.
Öncelikle arkadaşlarımla birlikte e, bu dördüncü senede e, Darüşşafaka'da kaldığım için mutluyum. E, Burası gerçekten e, aile gibi hissettiriyor bana E, ve tanıdık bir ortamda olmaktan çok daha mutluyum. E, Bu ileriki, e, bir sonraki sezonun e, umarım e, tamamlanmasını ve herkes için sağlıklı bir şekilde geçmesini temenni ediyorum. E, Onun dışında e, gelecek sezonda elimizden geleni yapıp e, Daçka'yı yukarılarda görmek istiyoruz. Bunun için heyecanlıyız ve açız. E, umarım hedeflediğimiz yerlerde bitiririz. Teşekkürler.
Sosyal mesafemizi de koruyarak. Evet, teşekkür ederiz.
Teşekkürler.